Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Birden n'ye kadar olan sayıların toplamı şeklinde yazılabilen sayılara üçgensel sayılar denir. Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. İşte buradaki diziden bahsediyor bana. Diyor ki yukarıdaki sayılar ardışık üç üçgensel sayıdır. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Sen buradaki sayıların bu dizinin kaçıncı terimi olduğunu biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. Diyelim ki buradaki sayı n'inci terim olsun. Buradaki sayı n artı birinci terim olsun. Bu da n artı ikinci terim olsun. Nereden biliyorum birer birer arttığını? E, ardışık diyor. Diyor ki bu sayılardan en küçük olan x'in toplamı, yani şu x'in toplamı diğerinden on üç fazlaymış. Buna göre ortancı sayının rakamları toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi sorumuz şu. Eğer ki buradaki terim, buradaki terim bu dizinin n'inci terimi ise e, buradaki terim kime eşit gelecek? Bak, buradaki terim dizinin n'inci terimi ise ne demek bu? Birden başla n'e kadar tüm sayıları topla demek. O zaman en soldaki şekil aslında n çarpı n artı bir bölü iki eşit. Ortadaki terim n artı birinci terim ise ne demek bu? birden n artı bire kadar sayıların toplamı demek. Yani ne yapmak zorunda? Burada n gördüğü yere n artı bir yazmak zorunda. O zaman sağ tarafta da ben yazıyorum. Yazarsam n artı bir çarpı n artı iki bölü iki geldi. Aynı mantıkta buradaki terim n artı ikinci terim ise ne demek bu? birden n artı ikiye kadar sayıların toplamları demek. Öyleyse sağ tarafta da n gördüğün her yere n artı iki yaz. Yazarsak n artı iki çarpı n artı üç bölü iki gelmiş oldu. Ve bana diyor ki soldaki x'in toplamı sağdakinden on üç fazla diyor. O zaman ben sağdakine on üç eklersem x'i mutlaka ne yapar? Eşitlenir. Bunu alıp sol tarafa at. Zaten paydalar aynı. Payları topla çıkar. N'i içeri dağıtıyorum. N kare artı n geldi. N artı bir n artı ikiyi çarp. Çarparsam n kare artı üç n artı iki gelecektir. Bu ifadeyi sol tarafa atarsam eksi parantezinde n kare artı beş n artı altı geldi. Bölü payda kısmı iki geldi. Sağ taraftan da on üç çıkmış oldu. Şimdi eksi içeri dağıtırsak eksi n kare eksi beş n eksi altı geldi mi? Geldi. E bu durumda n kareler birbirini götürdü. Buradan bir n kare kaldı. Artı dikkat et üç n buradan bir n buradan dört n yaptı. E dört n'den beş n çıktı. Geriye ne kalmış oldu? Dikkatli ol. Eksi n kalmış oldu. Geriye bir eksi n kaldı. Ve ayrıyetten ikiden de altıyı çıkartırsan eksi dört bölü iki eşittir on üç gelmiş oldu. E paydasında gizli bir var. İçler dışlar yap.
Bu durumda n kare eksi n eksi dört eşittir yirmi altıdan sol tarafa atarsak n kare eksi n eksi otuz eşittir sıfır gelmiş oldu. Çarpanları ayır. Sol taraf n'ye n, çarpımları eksi otuz, toplamları eksi bir yapan iki sayı. Kim onlar? Eksi altıya artı beş. Buradan n'nin birinci değeri altı gelecek. Buradan n'nin ikinci değeri eksi beş gelecek. E, n değeri eksi beş olamayacağına göre demek ki n değeri ne gelmiş oldu? altı gelmiş oldu. N altı ise benden ne istiyor? Ortanca sayı istiyor. E demek ki n altı olduğuna göre anlıyorum ki ortanca sayı bizim aslında buradaki dizimizin yedinci terimi. Eğer ki yedinci terimi ise ne yapmam gerekiyor? En gördüğüm her yere yedi yazmam gerekiyor. Yazarsam da yedi çarpı sekiz bölü ikiden yirmi sekiz geldi. Rakamlar toplamı da on yani Edirne çıkmış oldu. Evet, geliyorum ikinci soruya. Yukarıda kabinleri bulunan dönme dolabın her bir kabini buradaki sayılarla eşlenmiş. Şuradaki sembol A ile B kabinlerinin eşleştikleri sayıların toplamı olmak üzere. Buradaki sayılar aritmetik bir dizi oluşacak şekilde sıralanmış. Buna göre C D'nin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle bir A B ile başlayalım. Ne yapacağız? Sayıları eşleştireceğiz. Ardından bu sayıları toplayacağız. Şimdi yazdığım sayıya tabii bu hoca bunu nereden bulacaksınız? E tabii soruyu çözmeden önce bir denedim. Değil mi? Size çözmeden önce denedim soruyu. Arkadaşlar dikkatli olun. Yapacağınız şey şu. Sayıları teker teker yazacaksınız ve ardından ikili olarak eşleştireceksiniz. Eşleştirdiğiniz zaman sayılar ne çıkmak zorunda? Bir aritmetik dizi çıkartmak zorunda. Peki aritmetik dizi demek ne demekti? Artış miktarı aynı olan diziydi. Bakın şimdi. Ben buraya A'ya beş versem, B'ye bir versem. Öyleyse ikisinin toplamı kaç gelmiş oldu? altı gelmiş oldu. Şimdi elindeki sayılara dikkat et. Elindeki sayılar bu sayılardan daha büyük sayılar. E dolayısıyla sen şu anda B'ye bir verdin ya bak. Diğer sayı yazarken hani şurası B'ydi ya. Buraya yazarken mutlaka C'ye beşten daha büyük olan bir sayı vermek zorundasın. Niye? Çünkü benim aritmetik dizimin terimleri eğer ki artış miktarı aynı olacaksa e, mutlaka bu sayıdan daha büyüğüne gitmek zorundayım ki aritmetik dizi oluşturabilsin. Daha küçüğüne gidersem elimde terim kalmayacak. Doğru mu? Doğru. E şimdi B bir iken o zaman ben burada C'ye en küçük ne verebilirim? Bak üç deme. üç dersen toplamı dört yapar. O zaman sen ne yaparsın diziyi? iki azaltırsın. iki azalttığın zaman bir daha iki azaltman lazım. E şimdi şöyle düşün. Buradan hangi x sayının toplamı iki yapar? Hiçbir x sayının toplamı buradan iki yapmaz. Demek ki bunu azaltmaman gerekiyor. Azaltmak yerine arttırman lazım. O yüzden şöyle yapalım. Buradaki C sayısına üç vermek yerine zaten beş kullandım ya, yediyi verelim. O zaman rakamlar toplamı kaç gelmiş oldu? sekiz gelmiş oldu. Ve buradan buraya dizi kaç arttı? iki arttı. Dizi iki artıyorsa hep iki artacak demektir. Bak sonraki terim kim? C D.
Şimdi biz C'yi kaç bulduk? yedi bulduk. Ve dikkat et, sen buradan buraya şu anda iki artacağını biliyorsun. Yani sonucun on geleceğini biliyorsun. E bu durumda D'nin kim gelmesi gerekiyor? üç gelmesi gerekiyor. Zaten sen buradan buraya iki artacağını bulduysan sorun doğru cevabı buldun demektir. Ama şöyle yapalım. Acaba bulduğumuz terimler diğerlerini sağlayacak mı? Onu kontrol etmek zorundayız. O yüzden devam ediyorum. D E'yi yazıyorum. Şimdi sen zaten D'yi kaç bulmuştun? D'yi bir kere üç bulmuştun. E şimdi buradan buraya iki arttıysam yine iki artmak zorundayım. Yani burasının on iki gelmesi gerekiyor. Peki üç ile neyin toplamı on iki yapar? dokuzun. Öyleyse burası da gelmiş oldu mu? Gelmiş oldu. Son olarak E ve A kaldı. E'yi zaten dokuz bulduk. A'yı baştan beş bulmuştuk. Toplamları on dört yaptı. Yine buradaki diziye uydu. E demek ki bulduğum C D sayısı doğrudur diyorum. O yüzden sorunun doğru cevabı da Ceyhan çıkmış olmak zorunda, tamam mı? Geliyorum üçüncü soruya. Koronavirüs salgınının yayılmaması için televizyon kanallarında aşağıdaki kamu spotu yayınlamaktadır. Eğer evde kalınmazsa her hafta bir önceki haftanın üç katı yeni koronavirüse yakalanmış kişi olacak. Yani şunu demek istiyor. Şu anda x kişi varsa bir sonraki hafta üç x, bir sonraki hafta dokuz x, bir sonraki hafta yirmi yedi x kişi bu hastalığa yakalanacak. Ben buradan bir şey anlıyorum. O zaman burada gördüğümüz sayılar şu an geometrik dizinin terimleri olması lazım. Neden? Çünkü geometrik dizinin Türkçe anlamı neydi? Hatırlayın. Aynı kata, terimleri aynı kata sahip olan diziydi. Bak aritmetik dizi neydi? Ardışık iki terim arasındaki fark aynı olacaktı. Yani artış miktarı aynı olan diziydi. Geometrik dizi de unutma aynı kata sahip olan dizidir. Bak ne yapıyor hep? üç kat üç kat gidiyor. Hatta buradaki üç kat var ya, size dizinin ortak çarpanı verir. Haberiniz olsun. Geometrik dizinin diğer bir anlamı neydi? Ardışık iki terimin oranı hep aynı olacaktı. Bak üç x'in x oranı üç. dokuz x'in üç x oranı yine üç geldi, gördün mü? Ardışık iki terimin oranı aynı geldiği için bu dizi kesinlikle geometrik dizi. Hatta ardışık iki terimin oranı bana unutma R'yi verir. Yani ben şu anda dizinin R'sini, ortak çarpanı bulmuş oldum. Adam bana neyi vermiş? yedinci haftayı vermiş. Yani dizinin yedinci terimini A artı üç üzeri yedi vermiş. Bir de on ikinci haftayı vermiş. Yani neyi vermiş bana? Dizinin on ikinci terimini vermiş. A kare eksi yedi çarpı üç üzeri on iki gelmiş. E ne yapacağım ben bunları? Ta ki dizilerin en başından beri size diyorum ki geometrik dizi varsa en genel terimi açın. Neydi o açılım? A bir çarpı R üzeri n eksi bir'de. R'yi zaten biliyorum, yerine koyacaksın. Hemen A on iki bulalım. En gördüğün her yere on iki yaz. A bir çarpı, dikkat et, R'miz üç geldi. Üzeri n yerine on iki yazdım. on bir çıkmış oldu. Aynı mantıkta dikkatli ol.
N yerine ben burada yedi yazarsam A bir çarpı üç üzeri altı gelmiş oldu. Oranla bunları. A birler ne yaptı? Birbirini götürdü. Sağdan kim kalmış oldu? üç üzeri beş kalmış oldu. İçler dışlar yaparsak bu durumda ne gelmiş olacak? A çarpı üç üzeri beş artı üç üzeri yedi ile üç üzeri beşi çarptım. Tabanları aynı, üstleri topla. üç üzeri on iki geldi. Eşittir A kare eksi yedi tane üç üzeri on iki yapmış oldu. Al bunları sağ tarafa at. sıfır eşittir A kare eksi A çarpı üç üzeri beş eksi yedi tane üç üzeri on iki eksi üç üzeri on iki gelmiş oldu. Toparla bu ifadeyi. sıfır eşittir A kare eksi A çarpı üç üzeri beş eksi sekiz tane üç üzeri on iki gelmiş oldu. Şimdi bak, yapacağım şey belli. Çarpanlara ayıracağım. Ama ayırmadan önce ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. Şimdi bak, hem burada hem de burada bir tane üç üzeri beş yok mu? Var. O zaman biz burada üç üzeri beşe bir isim verelim. Mesela x olsun. Şimdi şu üç üzeri on ikinin içinden bana üç üzeri beş çıkartır mısın? Buradaki ifade aslında bak dikkatli ol. üç üzeri beşin karesi çarpı üç üzeri x şeklinde yazılır mı? Yazılır. Aslında ne yaptım ben bu ifadeyi? üç üzeri on çarpı üç üzeri x şeklinde yazdım. üç üzeri onu da üç üzeri beş gelsin diye bu şekilde yazdım. E şimdi üç üzeri beş gördüğüm her yere ben burada x yazsam sıfır eşittir a kare eksi a çarpı x eksi, dikkat et, sekiz buradan geldi, dokuz buradan geldi, x'ini çarptım, yetmiş iki çarpı x kare gelmiş oldu. Şimdi bu ifadeyi bir çarpana ayır bakalım. Nasıl ayıracağım? Sol taraf a'ya a, sağ taraf eksi dokuz x'e artı sekiz x gelmiş oldu. Çarparsan eksi yetmiş iki x kare gelir. Toplarsan ortayı verir. E bu durumda bunları karşılıklı yazınca a'nın birinci değeri dokuz x gelecek. İkinci değeri de eksi sekiz x çıkmış olacak. X sayısı üç üzeri beş olduğu için buradaki sayı şu an negatif gelecek. O zaman sen bu sayıyı alamazsın. Dikkat et, çünkü a sayısı kişi sayısı. Dolayısıyla benim a sayım dokuz çarpı üç üzeri beş gelmiş oldu. E ben burada eğer ki x yerine üç üzeri beş yazarsam sağdan bir üç üzeri beş geldi. Soldan da üç üzeri iki geldi. X'ini çarparsak da üç üzeri yedi gelmiş oldu. Yani a'mız üç üzeri yedi ise o zaman ben buradan ne anlıyorum? Sen şu anda A yediyi veya A on ikiyi buldun. Bak dikkat et. Burada A yerine üç üzeri yedi yazarsan ne gelmiş olacak? Dizinin yedinci terimi iki tane üç üzeri yedi gelmiş olacak. E aynı zamanda dizinin hatırla yedinci terimi kime eşitti? yedinci terimi kime eşitti? A bir çarpı üç üzeri altı eşit değil miydi? E ben burada iki tarafı da bir de üç üzeri altıya bölersem bu durumda ne gelmiş olacak? üç üzeri altılar birbirini götürdü. Tabanları aynı, üstleri çıkar. Çıkartırsam buradan bir üç kaldı. üç çarpı ikiden de A'nın birinci terimi yani dizinin birinci terimi altı gelmiş oldu. Sorunun doğru cevabı da altı çıkmış oldu. Çünkü A bir demek salgının ilk, haft ilk haftasındaki virüse yakalanan kişi sayısı demektir, tamam mı? E bu durumda testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.